Hukuk oku. Hayalini gerçekleştir. Artık mutlu ol lütfen. Mirab, benim kontrolümde olmayan bir şeyi bana neden yaptırmak istiyorsun? Meryem'in evliliğinin peşini bırak artık lütfen. Boşuna kendini üzüyorsun. Sen sadece hayalini gerçekleştir. Ben senin yanındayım. Her zaman. Benimle konuşmayacak mısın? Hı? Kim bu Enes? Bu konu hakkında konuşmayacak mısın? Bu senin en sevdiğin konu. Hı?
Kabul etmeyeceksin ki.
Kabul etmeyeceksem neden sorayım?
Bu iyiliği neden yapıyorsun? Ne değişti?
Çünkü artık yetti. Seninle konuşmak istiyorum. Seni dinlemek istiyorum. Sana çok alıştım. Gece yatmadan önce benimle konuşmana, seni dinlemeye, sabah kalkar kalkmaz ilk seninle konuşmaya alıştım. Sen konuş, ben dinleyeyim.
Bana nasıl alıştın? Şimdiye kadar seninle hiç sevgiyle konuşmadım.
Fark etmez. Ben sadece konuşmanı istiyorum. İstersen kavga et ama konuş benimle. Enes kim?
Enes, Enes işte.
Ne yapar, eğitimi nedir, ailesi nasıl? Bana biraz ondan bahset.
Her şeyi öğreneceksin. Ama önce onunla tanışmalısın.
Mirab, ben şimdiye kadar benden ne istediysen hep evet dedim ama bu sefer onu tanımadan evet demeyeceğim.
Meryem'in ondan hoşlanması senin için yeterli değil mi?
Meryem daha küçük Mirab.
Madem daha küçük, o zaman onu neden evlendiriyorsun? O yetişkin Murtasım, kendi için neyin iyi neyin kötü olduğunu bilebilir.
Sen ciddi misin? Çocuğun ailesinin geçmişini bilmeden, hasımlarını bilmeden evet mi diyeyim? Bunu nasıl yaparım?
Sen benim yerimde olsaydın ne yapardın, hiç şüphelenmez miydin?
Ben öyle demiyorum. Şüphelerin her neyse istersen hepsinden kurtulabilirsin. Sadece onunla bir defa tanış. Lütfen. Rica ediyorum.
Ne yapıyorum bilmiyorum Mirab. Anneme karşı çıkıyorum. Onu nasıl idare edeceğimi bilmiyorum.
Sen onu nasıl idare edeceğini bilirsin. Ne de olsa sen Murtasım Hans'ın. Son kararı her zaman sen verirsin. Ve annem de kabul eder. Bu arada hukuk okumaya devam etmek konusunda ciddi miydin?
Neden? Bana inanmadın mı?
Eğer gerçekten doğruysa Meryem'in düğününden sonra okuluma devam etmek istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.